Arka bedenin kalıbını çıkartırken ikiye katladım modelimi. Şu şekilde dikiş noktalarından iğne batırdım. Arkadan çıkartıp dikişleri birbirine tutturdum. Arka ortamda dikiş yok çünkü dikiş olsaydı bunu yapmama gerek kalmayabilirdi belki ama bu şekilde daha güzel sonuç alıyorum zaten kalıbı çıkartırken. Bu şekilde iğneledim. Kol evi, yakası komple. Kolları da daha rahat kalıp çıkartabilmem için iki kolu birbirinin içine geçirdim. Şu şekilde diğer kolu içinden geçirdim. Böyle iğnelemesi de kalıbını çıkartması da daha kolay olacak. Bu işlemi pantolon paçalarının da kalıbını çıkartırken yapıyorum. Sonra şu şekilde yine düz bir çizgi çektikten sonra arka ortamı oraya iğneleyeceğim. Bu şekilde. İğneledikten sonra yine düzgün bir şekilde buralarından iğne tutturup ruletle çizimimi yapacağım. Evet, arka bedenimin de iğneleme işlemini yaptım. Şimdi bu şekilde iğnelemeyi yapabilmeniz için de alt zeminin yumuşak olması gerekiyor. Yani bir yumuşak bir malzeme muhakkak kullanmak zorundasınız. Çünkü bu işlemi yaparken kaymaması için kıyafetinizi kağıda iyice sabitlemeniz gerekiyor. Onu yapabilmek için de altta muhakkak bir mukavva veya işte dediğim gibi belki bir iğne batabilen yumuşak tahta malzemeler var. Adını bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Normalde iş yerlerinde modelistlerin masalarının zemininde kullanılıyor. Ben evde çıkarttığım için şu anda tabii bu şekilde yapmak zorundayım. Sıfırdan kalıp çıkartmıyorum. Elimde var olan bir şeyin, bir kıyafetin birebir aynısını yapmaya çalıştığım için ancak bu şekilde çalışabilirim. Ve iğnelemeyi yapabilmek için de bu şekilde sadece alt zemin sert olursa sadece kağıda gelir ve sabit tutamayız. Fakat alttaki zemin benim mesela eski defterler olduğu için dediğim gibi birbirine eşit yükseklikteki büyük resim defterlerini kullandım. İğnelemeyi yaptığım zaman şu şekilde bastırdığım zaman Tamamen sabitlemiş oluyorum. Çünkü iğne alttaki resim defterine geçti ve kaymıyor şu anda, gördüğünüz gibi çekiştiriyorum. Bütün iğnelemeyi bu şekilde yaptıktan sonra yine dikiş noktalarından hafifçe ruletleyip izleri alt kağıda geçireceğim. En kolay hazır bir kıyafetin kalıbını bu şekilde çıkartabilirsiniz. Tabii bunda iğneleme yapmak, düzgün bir şekilde yapmak çok önemli. Ama bu uygulamayı her kumaşa yapamazsınız. Ruletlediğiniz zaman bazı kumaşlar zarar görebilir. Likralı kumaşlarda da çok uygulayamazsınız. Çünkü onu da iğneleme yaparken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çok profesyonel olan birisi bu uygulamayı her türlü kumaşa yapar. Ama acemi birisi için biraz tehlikeli olabilir. Ben esneyen kumaşları da bu şekilde çalışabiliyorum. Ama o zaman ruletle değil, bu şekilde iğneyle mesela izleri belirliyorum. Hem kumaşa ip çektirtebilir çünkü rulet takılabilir. Ya da bundan çok daha ince uçlu, daha sivri ruletler var. Onları kullanabilirsiniz. Bu kadar.
Neden hala konuşuyorlar?
Sence bunu her şeye rağmen yapabilir miyiz dersin?
Bence evet.
Karar verdiniz mi?
Kararımızı verdik.
Sevecek misiniz?
Yoksa satacak mısınız?
Kararımızı verdik. Satacağız.
Evet, işte budur. Özür dilerim, hemen düzeltiyorum.
Evet.
Tamam. Sorun yok.
Bu evdeki her bir köşeyi kullanmışsın. Bizim tek düşüncemiz çocukların biraz daha alanının olması.
Sizi kesinlikle anlıyorum. Sizinle çalışmak büyük bir zevkti.
Teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Çok eğlendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ekstra 90 metrekareyi nasıl geçebilirdin ki?
Ekstra 90 metrekareyi geçemezdim. Tabii bütçedeki ekstra 15 bin dolar artışı hiç saymıyorum bile. Yani hadi ama bu hiç de adil bir oyun olmadı bence.
Bunu incelikle kabullenmen ne güzel.
Niye kabullenecekmişim ki?
Yani ekstra 90 metrekare için beni tebrik edebilirsin.
Ah tanrım.
Daha fazla bilgi için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Yağın ucuz olduğu yerde peynir pahalı. Pirincin ucuz olduğu yerde de of ya kurtar beni.
Şimdi marketçiye giriyoruz. Alışveriş.
Listeni market market kıyaslıyoruz. En uygunu nerede öğreniyoruz. Hazırsanız.
Kolumuzun kalıbını çıkartmadan önce bu şekilde ikiye katladık ve güzelce iğnelememizi yaptık. Kol kalıbını çıkartırken de düz ipliğini kolun orta kısmı olarak kabul ettiğimiz için dik çizgimizi bu sefer buraya iğneleyeceğiz. Kolun ön kısmını ve arka kısmını ayrı ayrı çıkartıp birleştirmek zorundayız. Çünkü kol evlerimiz de reglan kolda aynı gelmeyecek, eşit gelmeyecek büyük bir ihtimalle. Burada da bir dikişimiz var. Buradan aşağıya kadar kesik bir reglan kol değil bu. Sadece omuz kısmına pens atılmış. Bunu da kolun omuz kısmında, üst kısmında yapmış ve şurada sıfırlamış dikişi. Şimdi ben her zaman kalıpla çalışılmasını tavsiye ediyorum. Neden? Benim bu müşterim uzakta oturuyor. İzmit'ten geliyor kendisi. Ve bu modeli de çok sevdiğini belirtti. Bundan birkaç tane istiyor. Hatta tekrar tekrar diktirebileceğini söyledi. Ben bunu direktman kumaşa da çizip yapabilirdim ölçerek. Fakat her seferinde aynı işlemi yapmak istemediğim için ve işimi uzatacağı için bu şekilde kalıbını çıkartmayı tercih ettim. Siz de böyle çok sevdiğiniz, özellikle ben bu modeli her kumaşa uygularım dediğiniz kıyafetleriniz varsa bu şekilde kalıba dökerseniz bir sonraki çalışmanızda işinizi çok hızlandıracak ve kolaylaştıracaktır. O yüzden ben her zaman kalıpla çalışmayı çoğunlukla hem tercih ediyorum hem de tavsiye ediyorum. Özellikle de siparişle çalışıyorsanız benim gibi uzaktan da sipariş alabilirsiniz bu şekilde. Hiçbir riski kalmıyor. Riski tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Evet, kolumu da bu şekilde iğneledim. Şimdi kol ucum lastikli olduğu için burada gerersem milajımı yırtma ihtimalim olduğu için sadece açabildiğim, gerebildiğim yere kadar iğneleme yaptım kol ucunda. Zaten şunu paralel olarak çizdiğimde kolun genişliği çıkacak ortaya. Bu şekilde kol ucunu bitim yerinden çizdikten sonra onu ayarlama yapabilirim. Yukarıda da reglan kol olduğu için yukarıya kadar dümdüz gelmedi. Çünkü burada bir omuz boşluğum var, pens var dedim. Zaten iğneleyince pens otomatik olarak çıktı. Şurada pens ucumun olduğu yere kadar dümdüz düz ipliğini iğneledim. Yukarıda bu şekilde zaten bir açıklık çıkacak arka kolu da çizdiğim zaman. Bu da omuz düşüklüğünü verecek bana. Şimdi bu şekilde Tekrar ruletleme ve çizme işlemini gerçekleştireceğim. Dış kolları zaten hiç ruletlemeye gerek yok. Bu şekilde çizimimi hemen gerçekleştiriyorum. Kol altından itibaren. Bu işaretleri aldıktan sonra 1 santim yine cetvelimle veya göz kararı dikiş payımı vereceğim. Şimdi burayı da aynı şekilde çizebilirim. Cetvelle de yapabilirsiniz, fark etmez. Daha sonra ruletleme işlemimi yapıyorum tekrar. Çok fazla bastırmanıza gerek yok. Zaten iğne gibi olduğu için ucu ve alttaki zemin de yumuşak olduğu için otomatik olarak kağıda çıkıyor. Hem modeli fazla hırpalamaya gerek yok hem de alttaki kağıt da yırtılabilecek bir şey sonuçta. Evet, ön kol kalıbımı bu şekilde çizimini tamamladım. Notlarımı aldım. Ve kolun ortasında düz ipliğinden aynı şekilde iğnelememi yine yaptım. Bakın otomatik olarak zaten burada pens boşluğum çıkmış oldu zaten. Bu şekilde çizimimi yapacağım buraya da. Ve omzumun üstündeki reglan çizgisini tamamlayan pensim bu şekilde otomatikman çıktı. Yine ruletlerimle çalıştıktan sonra kolumun kalıbını da tamamlamış oluyorum.
Burada olmasını ister. Ama ben bunu istemiyorum.
Ne düşünüyorsun? Şu kapıları ayıralım, iki tarafta şömine koyalım. Buraya oturup manzaranın tadını çıkarabilirsin.
Beğendim. Ve mutfakta taş uygulaması yaptığımız için burada da aynı uygulamayı yapalım. Mermer boşluğundan buraya kadar duvar boyunca taş döşeriz. Bu duvarı uzatarak koridoru kapatabiliriz. Böylece mahremiyeti de sağlarız. Bu bütçemizi zorlar değil mi?
Çok para harcamamız gerek.
Burada dağ evi havası yaratmak istiyoruz. Bu bunun en iyi yolu değil mi?
Bu sıradan bir tadilat değil, bu bir imza.
Biliyorum.
Şöyle bağıracak. Biz kazanacağız.
Geçen hafta tuvaletle vestiyer odasını birleştirdiğimiz için belki de buraya ikinci bir banyo eklemeliyiz. Sanırım bir iki duvarı yıkabiliriz. Vuruş testimi yapıyorum. Mümkünse buraya misafir tuvaleti de koyabiliriz.
Duvara çok para harcayacağımız için lavabo tezgahında aşırıya kaçmayalım ve maliyetimizi düşürmek için duvar kağıdı kullanalım, olur mu?
Evet, bence bu değer katar. Bu evin ekspertiz değerini artırır. Şimdi iki tane tuvaletimiz olacak.
Bu alan için kullanacağımız bütçe 35 bin dolar. Bu gerçekten de iyi bir para.
Bir tuvalet daha ekliyoruz. Ayrıca duvarı taşla kaplıyoruz. Bu da evin değerini binlerce dolar arttırır. Umarım tüm bunlar kazanmamızı sağlar.
Birinci kapı tamam. Burada üç tane daha var. Bu güzel çift taraflı şömineye yer açmak için iki Fransız kapıyı kaldırıyoruz. Böylece evin yeni sahipleri kanepede otururken hem ateşi hem de dışarıdaki güzel manzarayı izleyebilir.
Evet, içeriyle dışarı arasında bağlantı kuruyoruz.
Çift taraflı şömine. 12.630 dolar.
Mutluyum.
Mutluyum.
İyi görünüyor.
Evin dış cephesindeki çalışmalar hızla başladı ama biz bugün tuvalete odaklandık.
Burada yüksek tavanımız olduğu için buraya bir sandalyelik yapabiliriz. İşte böyle. Sonra da buraya duvar kağıdı yaparız.
Birlikte kalıp detayını hazırlayalım. Daha sonra sen ve duvar kağıdı montajcısı içeriye girebilirsin. Bence yaparsınız.
Sandalyeliğin maliyeti oldukça azdır ve kurulumu nispeten basittir.
İyi haberse duvar kağıdını duvarın yarısına kadar yapacağız.
Boyadan sonra duvar kağıdı yapacağız.
Evet, boya yaptıktan sonra duvar kağıdını yapabilirsin kesinlikle.
Tamam.
Bunu sevdim.
Böyle lüks bir evde ilk izlenim çok önemli. Bu kapının oluşturacağımız ilk izlenime önemli bir katkı sunacağına inanıyorum. Burada yaratmak istediğimiz modern evi yansıtacak. Bu çok güzel bir özellik.
Bu kapı bize ne kadara mal oldu?
700 dolara.
Evin bu kısmı için bütçemiz ne kadardı peki?
Salon ve giriş için bütçemiz 30-35 bin dolar civarındaydı.
Bütçede önemli bir fark. Bütçemizi düşündüğümüzde gerçekten çok ciddi bir masraf.
Bunun farkındayım ama jüriyi şok etmemize yardımı olacak. Evimize değer katarak kazanmamıza yardımcı olacak.
Tamam.
Bana güven.
İnsanlar, buraya gelenler yani, bu kapıyı gördüklerinde, bu evi gördüklerinde diğer evlere bakmayacaklar bile.
Evet öyle.